Mucizevi canlar, herkese selamlar. Çok çılgın bir videodasınız. Zayıflama videosunda. Bu videoyla sizi zayıflatacağım. Muhteşem teknikler kullanarak ve çok net ve somut bir şekilde size bir şeyleri göstererek ve bedeninizle ilgili durumunuzu değiştirme, dönüştürme yolunda muhteşem çalışmalar yapacağız bu videoyla. Ve bu videodaki çalışmaları yaptıkça, ki ana çalışmaları şimdi yapacağız, yaşamınızda birçok dönüşüm olacak bedeninizle ilgili eğer ki zayıflamak istiyorsanız, hafif ve fit bir bedene sahip olmak istiyorsanız. Bunun için neler mümkün canlar? Şimdi neler yapmanızı istiyorum sizden veya nedir bu işin temel mantığı? Şimdi en temel haliyle eğer ki şu an siz bir kilo problemi yaşıyorsanız, bedeninizle problem yaşıyorsanız canlar, demek ki bedeninize dair, kilonuza dair, kilo almaya dair, yemeye içmeye dair, spora dair, beslenmeye dair birçok artık bedeninize hizmet etmeyen bakış açılarınızdan kaynaklanıyordur. Yani kiloluyum diye bilinçaltı kaydınız vardır, olabilir. Şimdi bakacağız onlara. E, stres kilo aldırır olabilir, ekmek kilo aldırır olabilir, zayıflamak için illaki spor yapmalıyım olabilir gibi gibi inançlarınız olabilir. Neye inanırsak biz onu çekeriz. E, etrafınızdaki ve onu yaşarız. Etrafınızda tanıdığınız kişiler vardır. Sizden çok daha fazla yiyip çok zayıf olan bir sürü insan vardır. Neden? Onların metabolizmaları çok hızlıdır. Peki onların neden hızlıdır, sizin yavaştır? Çünkü inanç sistemleridir. İnanç sistemleri direkt metabolizmamızı etkiler. Tabii ki metabolizmamızı etkileyen bir sürü faaliyet vardır, bir sürü faktör vardır. İşte spor yapmamız, işte beslendiğimiz besinlerin özellikleri, nitelikleri falan, bunların hepsi metabolizmamızı etkiler. Kişinin yaşam durumu, hareket durumu falan filan. Ama bunun ötesinde inanç sistemi vardır. Onun bilinçaltındaki kodlamaları farklıdır, sizinkiler daha farklıdır canlar. Şimdi ben diyorum ki eğer ki siz şu an kilo ile ilgili, bedeninizle ilgili problem yaşıyorsanız bilinçaltınızda bedeninize dair, kilonuza dair engel kayıtlarınız vardır. Sonsuz varlığınıza hizmet etmeyen kayıtlarınız ve kalıplarınız vardır. Bunlar mıknatıs şeklinde yayın yapar, böyle frekansı yayarsınız ve ona göre kişileri ve olayları, her şeyi hayatınıza ona göre çekersiniz canlar. Şimdi benim size bu videoda davet edeceğim ki daha önce bir videom vardı benim, altına linkini koyacağım. Bir ayda beş kilo nasıl verdim diye. Ben bunu canlı canlı deneyimlemiş bir kişi olarak bu videoyu çekiyorum. yüz üç kilodan doksan sekize düştüm. E, kesinlikle diyet yapmadan, spor yapmadan, hiçbir şey yapmadan ve deli gibi yiyerek içerek o videonun da linkini alta koyacağım. Lütfen onu da izleyin canlar. Orada başka şeyler yapmıştım. Şimdi sizinle daha farklı çalışacağız. E, ama ben bunu deneyimledim. E, spor yapmadan, diyet yapmadan, sadece bilinçaltı inanç sistemlerinizi değiştirerek ve sonsuz olasılıkları kendimize açarak bunlar mümkün canlar. Çünkü neye inanırsak biz o olur, neye inanırsak onu çekeriz. Ve işte hadi bakalım beraber sizinle deneyimleyelim. En başta ne olursa olsun çalışmamız niyet etmeniz gerekiyor. Yani gerçekten artık hafif ve fit bir bedeni seçmeniz gerekiyor. Gerçekten hafiflemeyi, hem sağlıklı hale gelmeyi, hem size kendinizi hafif hissettiren bir bedene sahip olmayı seçmeniz gerekiyor canlar. Bakın şunu demiyorum.
Zayıflamak için işte spor yapmanız gerekiyor. Bunu demiyorum. Zayıflamak için diyet yapmanız gerekiyor. Bunu demiyorum canlar. Önce bir güçlü bir şekilde niyet edip bunu seçmeniz gerekiyor. O yüzden şimdi niyetimizi koyalım ve diyelim ki ben hafif ve fit bir bedeni bu, bu video ile beraber zayıflamayı, istediğim ideal kiloda, artık o size göre değişir. Kime göre neye göre deriz biz. Buna sahip olmayı seçiyorum. Buna niyet ediyorum demeniz yeterli. Veya bunun için neler mümkün diyebilirsiniz. Bunun için sonsuz olasılıklar nelerdir diyebilirsiniz canlar. Access'in mucizevi soruları var biliyorsunuz. Yaşamınızdaki her şeyi uygulayabilirsiniz. Sorular sorun. Hani zayıflamam için neler mümkün? Hafif ve fit bir bedene sahip olmam için neler mümkün? Bunları yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz, her gün sorabilirsiniz, sesli de sorabilirsiniz, içinizden de sorabilirsiniz. Kaç kere soracağım? Bunun bir kalıbı yoktur. Ve bilin ki o soruların cevapları mutlaka size gelir. Sadece bırakın, sorun bırakın, olsa da olur, olmasa da olur diyebildiğimiz her şey olur. O zaman bu video ile beraber bundan sonrasında aklınıza geldikçe günlük de olabilir. Hafif ve fit bir bedene sahip olmam için neler mümkün? Zayıflamam için neler mümkün? Hafif ve fit bir bedene sahip olmam için bunları lütfen not alın ve gün gün sorun. Özellikle yirmi bir gün yapmanızı istiyorum ve yirmi bir gün sonunda zayıfladığınızı çok net göreceğiz. Videonun altına da yorumlarını yazarsınız canlar. Hafif ve fit bir bedene sahip olabilmem için neleri yiyebilirim? Neleri içebilirim? Neleri giyebilirim? Her şeyi etkiliyor canlar. Neler yapabilirim? Bunun için ben ve bedenim hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirim? Yani hangi enerjide olabilirim? Hangi enerji alanı olabilirim? Hangi bilinçte olabilirim ve hangi seçimleri yapabilirim? Bunun gibi sorular sorun canlar. Bu sorulara istediğinizde ekleyebilirsiniz ama temeli budur. Bedeninizle ilgili bu soruları sormanızı istiyorum. Soruları soruyoruz, bırakıyoruz. Şimdi enerjiyi yaydık. Tamam. Ama bilinçaltımızda bizim zayıflayamayacağımıza dair, kilo veremeyeceğimize dair kayıtlarımız ve engel inançlarımız varsa o zaman dönüşümde zorlanabiliyoruz canlar. Şimdi bunlara bakalım. Bunlara bakmanın en kolay ve en net yolu kas testidir. Kas testi neydi canlar? Bulunduğunuz yerde lütfen herkes şimdi kuzeyi bulsun. Videoyu durdurabilirsiniz burada. Kuzeye doğru dönüp kas testi yapacağız sizinle. Ben de şimdi size göstereceğim. Ayakta olacaksınız, gözlerinizi kapatacaksınız, dizleriniz gergin olacak ve evet dediğinizde bedeninizin kendinden öne gittiğini, hayır dediğinizde de bedeninizin kendiliğinden geriye doğru gittiğini bir görmenizi istiyorum. Lütfen bur- burada şimdi videoyu durdurun ve uygulamayı yapın. Şöyle hemen ben size göstereceğim. Canlar, bu videonun hediyeleri nelerdir? Şöyle, bulunduğunuz yer kuzey olacak. Her yönde oluyor ama en belirgin kuzeyde oluyor. Gözlerimi kapattım, dizlerim gergin. Şöyle tam gireyim. Evet dedim, öne doğru gidiyorum. Hayır dediğimde geriye doğru gidiyorum. Azıcık da olsa, aşırı da olsa bir önemi yok canlar. Öne doğru hafif gittiğinizde, arkaya doğru hafif geldiğinizi bir görün lütfen ve hissedin. Sizden isteğim bu. Şimdi neler yapacağız sizinle? Sorular soracağız kas testiyle. Bakalım kiloya dair bilinçaltınızda, bedeninizde hangi kayıtlarınız var? Bunları bir görelim. Olur mu? Nelerimiz var? Şimdi lütfen herkes kuzeye doğru dönsün, ayağa kalksın ve kas testiyle sorsun bakalım. Ben kiloluyum.
Dediğinizde ne oluyor? Öne mi gidiyorsunuz, geriye mi gidiyorsunuz? Ben de sizinle beraber sorayım bu arada. Canlar, gözler kapalı, dizler gergin, ben kiloluyum dediğimde geriye doğru gittim. Yani benimki hayır. Şimdi kilolu olduğunuza inananlar var, evet olanlar var ve diyeceksiniz ki hocam evet öyle. Hayır, bunu değiştirelim şimdiden, bilinçaltımıza değiştirebiliriz. Olur mu? Ben şimdi sizde hemen değiştireyim. Kiloluyum evet çıkanlar, bu inancınızı değiştirmemizi ve yerine ben zayıfım eveti yüklememizi ister misiniz? Lütfen evet deyin sadece. Ve ben sizde şimdi bu inancı tüm seviyelerden çıkaracağım ve yerine ben zayıfım eveti yükleyeceğim. Yani bilinçaltımızı inandıracağız, bilinçaltımızı değiştireceğiz. Şu an yaptığımız bu. Üstüne de his yüklemeleri yapacağım. Zayıf olmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Bilinçaltında bu inancınızı değiştirdim. Lütfen tekrar test eder misiniz şimdi? Kalkın ayağa, kuzeye doğru dönün, gözler kapalı, dizler gergin ve kiloluyum dediğinizde az önce öne doğru gidiyorken şimdi geriye doğru geldiğinizi göreceksiniz. Bakın bilinçaltınızı değiştirmeye başladık. Gördük mü bunu? Peki devam edelim. Stres kilo aldırır. Kuzeye doğru dönün, gözler kapalı, dizler gergin ve sorun stres kilo aldırır dediğinizde öne doğru gidenler de hemen izin versinler, değiştireyim. Stres kilo aldırır evet inancınızı gönderiyorum. Ve yerine stres kilo aldırır hayır'ı yüklüyorum. Çünkü stresin kilo aldıracağına inanırsak bundan dolayı stres kilo aldırıyor. Her stres yapan kilo alıyor mu? Hayır. Tamam, bu inancınızı da değiştirdim. Stres olduğunuzda kilo almak zorunda olmanızdan sizi serbest bırakalım mı? Bunun nasıl hissedildiğini, hem stres, stres yaşadığınızda da hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin mümkün olduğunu, güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Süper. Bunu da değiştirdik. Tekrar ayağa kalkın ve stres kilo aldırır dediğinizde artık öne doğru değil, geriye doğru gittiğinizi göreceksiniz ve yüklemelerinizi de yaptık. Hücrelerinizde, hücrelerinizde de bunu tanıttık, hisleri. Devam edelim. Zayıflamak için boğazdan kısmalıyım diye sorun kas testiyle. Eğer bu evet çıktıysa boğazdan kıstıkça zayıflarız, kısmadıkça zayıflamayız. Bunu da değiştirelim. İzin verin. Zayıflamak için boğazdan kısmalıyım, evet inancınızı gönderelim. Ve yerine zayıflamak için boğazdan kısmalıyım, hayır yükleyelim mi?
Zayıflamak için boğazdan kısmalıyım. Evet'i gönderiyorum canlar tüm seviyelerde ve yerine zayıflamak için boğazdan kısmalıyım. Hayır'ı yüklüyorum. Hem zayıf olup hem de dilediğiniz kadar yemek yiyebilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu, bunun kolay olduğunu, bunun yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Evet. Hadi tekrar ayağa kalkın, bu inancın da değiştiğini görün. Zayıflamak için boğazdan kısmalıyım dediğinizde artık geriye doğru gidiyorsunuz. Muhteşem. Devam edelim. Zayıflamak için spor yapmalıyım. Eğer bunu bir test edin kas testiyle. Eğer bu evetse zayıflamak için spor yapmalıyım. O zaman spor yaptıkça zayıflarsınız. Yapmadığınız zaman zayıflayamazsınız. İzin verin. Evet çıkanlar bunu da değiştirelim. Zayıflamak için spor yapmalıyım. Evet inancınızı gönderiyorum. Ve yerine zayıflamak için spor yapmalıyım. Hayır inancını yüklüyorum. Bunu ister misiniz? Hem zayıf olup hem de istediğiniz kadar hareket edebilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Zayıflamak için spor yapmak zorunda olma inancından sizi, hissinden sizi özgür bırakalım mı? Her durumda zayıf olabilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, her durumda hafif ve fit bedene sahip olmanın mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, bunu hak edildiğini, bunu, bunu nasıl hak etti, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Şu an teta'da olduğumuz için esneme gelir, gözyaşı gelir, beyin dalgalarınız yavaşlar, uyku hali gelir. Bunlar çok normaldir canlar. Peki, ekmek kilo aldırır diye sorun kas testiyle. Buna inanırsak ekmek yediğimizde kilo alıyoruz, inanmazsak almıyoruz. Neye inanırsak o oluyor. Evet çıkanlar lütfen izin verin bu inancınızı gönderelim. Ekmek kilo aldırır, evet'i gönderiyorum. Ve yerinize, yerine ekmek kilo aldırır, hayır yüklüyorum. Hem ekmek yiyip hem de ideal bedene sahip olabilmenin, hem ekmek yiyip hem de hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ne, ne yerseniz yiyin, ne içerseniz için yine hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Lütfen yine ayağa kalkın, kas testiyle test edin ve artık ekmek kilo aldırır dediğinizde geriye doğru geldiğinizi göreceksiniz. Birkaç yükleme daha yapayım size. Bu inançlarınızı değiştirdik. Şimdi üstüne biraz daha yüklemeler yapalım. Bu kilo verme sürecinizde ne şekilde hareket ederseniz edin kilo verebilmenin mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Bu kilo verme sürecinizde ne, nasıl beslenirseniz beslenin, hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Zayıf olmanın ve sağlıklı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, bunun nasıl hissedildiğini, buna layık olduğunuzu, bunun yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz?
Bilinçaltınızda ve bütün hücrelerinizle hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin ve aynı zamanda sağlıklı olabilmenin ve ideal kilonuzda olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? İdeal kilonuza kolaylıkla ulaşabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Bütün bu sürecinizi kolaylıkla yaşayabilmenin, kolaylıkla ideal, hafif, fit bir bedeninize ne yerseniz, ne içerseniz ve ne yaparsanız yapın. Programlanmanın ve bedeninizin ve hücrelerinizin bu şekilde hareket etmesinin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunun doğuştan hakkınız olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz? Bu sürecin sizin için kolaylıkla olmasının nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bir de lütfen herkes şunu test edebilir mi? Korunmak için kilolu olmalıyım. Birçoğumuzda bu olabiliyor bu inanç. Kas testiyle test edin. Kendimi korumak için kilolu olmalıyım. Evet çıkanlardan bu inancı gönderelim ve yerine kendini korumak, kendimi korumak için kilolu olmalıyım. Hayır'ı yüklememi ister misiniz? Şimdi tekrar test ettiğinizde kendimi korumak için kilolu olmalıyım. Evet'in hayır'a döndüğünü göreceksiniz. Hem güvende olup hem de hafif ve fit bir bedene sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hem güvende olup hem de mucizevi bir bedenle beraber dilediğiniz ilişkiye sahip olabilmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Şunu sorar mısınız bir de? Zayıf olursam yargılanırım. Ya da güzel bir bedene sahip olursam yargılanırım. Bu inancınız evetse eğer, güzel bir bedene sahip olursam yargılanırım eveti gönderiyorum. Ve yerine güzel bir bedene sahip olursam yargılanırım, hayır yüklememi ister misiniz? Hem güzel bedene sahip olup hem de insanlar tarafından ve herkes tarafından kabul görmenin nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? O zaman izin verin tüm bu hisler bütün hücrelerinize, yaşamınızın her alanına, tüm seviyelerde en iyi ve en şekilde yüklensin canlar. Harikasınız. Şimdi size yüklemeler yaptık. Ne istiyorum bu süreçte? Sorular sorun ve Diyelim ki bir lokma yiyeceksiniz, yemek yiyeceksiniz, kalorisi yüksek gibi geliyor ve kilo aldıracağına inanıyorsunuz. Hemen bunu iptal ediyorum deyin. Olur mu? Veya bunu yediğimde kilo alacağım inancımı iptal ediyorum deyin. Veya bunu yediğimde kilo alacağım inancımı seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet deyin. Temizlik cümlesi Ho'oponopono'da. Veya bunu yiyeceğim ve hafif fit bir bedene sahip olacağım diye o an düşünmenizi istiyorum. Biz şu an bilinçaltı inançlarınızı değiştirdik, his yüklemeleri yaptık, sorular soracaksınız bununla ilgili günlük olarak devam edeceksiniz. Ve bir taraftan ne yerseniz, ne içerseniz, ne yaparsanız yapın, hafif ve fit bir bedene uyumlandığınızı hissederek yaşamınızı geçirin elinizden geldiğince. Zaten o dönüşümü göreceksiniz. yirmi bir gün sonunda, yirmi bir günde ne oluyor? Sinapsların, o nöral bağlantıların oluşma zamanı oluyor. yirmi bir güne kalmadan bunun sonuçlarını hemen birkaç günde görmeye başlayacaksınız. O videomu da izleyin. Ben deli gibi yiyordum, içiyordum, sabah uyanıyordum, yarım kilo veriyordum. Deli gibi yiyordum, içiyordum, sabah uyanıyordum, bir kilo veriyordum. Çünkü bilinçaltımı inandırmıştım. Bağlantıya geçmiştim. İşte siz de bunu yaşayacaksınız. yirmi bir gün sonra da lütfen yorumlara da yazın. Katkı olsun, mucizeler aksın canlar. Hey sen bir mucizesin diye Instagram sayfamda takip edin. Kitabım doğmak üzere, çok az kaldı. Kitabımın da hediyeleri nelerdir? Katkı olsun, mucizeler aksın.